Freljord'u birleştireceğim.
Ben de fethedeceğim. Hadi! Sıkı vurun! Yüzbaşı, yol aç! Yüzbaşı ilerle! Tahripçiler toplanın! Hepsini parçalayın! Rütbesini hak eden biri varsa o da sensin. Lejyon dönüşünü kutluyor general. Bana kimi getirdin bakalım? Güçlüler Trifarya adını hak eder. İmparatorluğun sırtındaki bir asalaksın. Zayıfları hedeflemeyiz köpek. Bu iş bende.
Ve sahnede Noxus'un eli!
Neden savaştığını hatırla kardeşim.
Noxus, kuvvet.
Eski günlerdeki gibi.
Ama şimdi daha yakışıklıyım.
Ben omuzlukların güzelmiş.
Seninkiler de idare eder.
Ne öğrendin?
Önce dövüş, sonra konuş.
Noxus için savaşıyorum.
Ben de
Bam bam
için.
Bu iş bende.
Yüzümü kara çıkarma.
Emir verildi.
En sevdiğim asker tipi.
Beni öldürmek için ok yetmez.
Göreceğiz.
Demacia Noxus'a karşı bunu mu gönderdi?
Beni hafife alma hatasına düşme.
Ordusuz kral nedir ki?
Kendi savaşını veren biri.
Noxus'un çok işine yararsın.
Noxus benim işime yaramaz ama.
Gücünü Noxus'un gücüyle birleştir.
Güç mü? Noxus bu kışı bile atlatamaz.
Yüzünü göstermeye korktun mu?
Yerinde olsam kendi yüzüm için korkardım.
Ben Noxus'un eliyim.
Seni de kesip atmalı.
Emir verildi.
Emirler uğruna ölmeye hazır mısın Noxuslu?
Bu iş bende.
Oracıkta öleceksin Darius.
Ben Noxus'un eliyim.
Ordunla aramdaki hesap bitmedi.
Noxus galip gelecek. Karşıma çıkana acırım. Ölümün elimden olacak. Güç her şeyin üstünde. Baltamla yol açacağım. İleri. Kaç bakalım zavallı. Adil bir dövüş bekleme. Yavaş ol biraz. Geri çekil korkak. Her orduya bir general lazım. Ben emir veririm, onlar yerine getirir. Devam et. <laughs> Kardeşim, Draven. Bundan ders al. Çatışmayı kaybettik ama savaş devam ediyor. Noxus için can verecekler. Gerçek güce tanıklık et. Noxus kan istiyor. Korkak. <laughs> Eşleş, tek yumruk. Doğrudan saldırı. Kimseye acıma. Güç her şeyin üstünde. Fazla güç göz çıkarmaz. Dikkat! Yeter! Sadece güçlüler hayatta kalır. Zayıfları ez. Emir verildi. Ben Noxus'un eliyim.
Bu iş bende. Baltam hazır. İmparatorluklar kendi kendine kurulmaz. Kımılda. Lejyon bekliyor. Sınırlarımız genişliyor. Noxus seninle gurur duyuyor.
Ah, eğlence bitti.
Savaş oyun değildir kardeşim.
Ah,
Kenara çekil. İşim gücüm var.
esas gösteri başlıyor.
Bugünün geleceğinden korkuyordum.
Of birader.
Lafı ağzımdan aldın.
Dönecektir. Daha kötüsünü de yaptım. Döner ya, ölecek kadar aklı yok.
Bir dahakine ordu gönder.
Onursuz savaşçı bir hiçtir.
Bedeli ne olursa olsun savaşçı zafer peşinde koşar.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Zırhın savaş gördü mü çocuk?
Kralım ve ülkem için buradayım.
Sandığımdan daha kısaymışsın.
Adalet için, Demasya için.
Zırhın da senin kadar parlakmış.
Noxus'un elini mi yollamışlar? Kesip geri yollayacağım.
Hele bir dene.
Haklıların önünde yıkıl.
Bir el daha kesildi. Güçlüler de düşer.
Gel Darius, benim için dövüş.
Noxus için dövüşürüm, senin için değil.
Katliamı izlemeye mi geldiniz efendim?
Ah, Noxus'un eli değil mi bu?
Çekil önümden yaratık.
Korkunu hissediyorum Noxus köpeği.
Maskenin ardına saklanan ben miyim?
Emredin General Darius.
Savaşı kazanmaya geldim asker. Çatışmaya.